Uyanayım da. Uyanayım. Ondan Juso'dan bir şey isteyeceğim ya. Bir isteğim var ondan. Juso, efendim. Ne diyorsun ya? Ben daha yeni uyandım. Beni görebiliyor mu? Beni uyandırma lütfen. Optima. Haberlerden izledim. Tsunami yaklaşıyor buraya. Ne? Tsunami mi? Gerçekten mi? Yalan söylüyorsun ya. Haberlerden izledik götünü sana izleteyim. Bir seyirciler. Tsunami yaklaşıyor bugün. Lütfen hazırlıklı olun. Üst katlara çıkın. Mutlaka. Tsunami'nin yaklaşma sebebi zaten daha önce söylüyordu. Geçen haftaki depremden dolayı, yani işte başka bir şeyden depremden dolayı buraya tsunami geliyor. Yani normalde sekiz nokta iki deprem, sekiz nokta iki büyüklüğündeki bir deprem tetikledi bu tsunami'yi. Çok büyük bir tsunami dalgası gelecek. Dikkat edin. Hadi iyi şanslar. Gördün mü işte tsunami geliyormuş. Beni izlettin. Optima. Sana inanmadım. Özür dilerim. Neyse, ne yapacağız? Komşularımıza haber verelim mi? Hatırlamıyor mu? Hani komşularımız öldü. Hadi Hagi tarafında. <sighs> Emir, Haypi amca, Furkan, Kemal öldü. Anlamıyor musun? Allah Allah. Beni anla lütfen, anla, anla. Ama önce yemek yiyelim. Bak sabahın köründe tsunami geliyorsa önce çok hızlıca bir yemek yiyelim. Bak şimdi be. Bak işte tsunami gelecek diyorsun. Sen de yemek mi uğraşıyorsun? Oraya yemek taşıdık zaten. Sen ne diyorsun? Allah Allah. Püh. Hadi gel de sığınağımıza gidelim. Bizim bir tane sığınağımız yok ki. Var. Benim var abim. Yani işte şusu benim abim de. Hadi gel o sığınağa gidelim mi? Benim bahsettiğim benim sığınağım. Hadi gel. Yine geldin Hagi Hagi. Hayırlı uğurlu olsun. Buraya cüret ya. Albi amca ve Kemal de yok. Tek başımayım yalnız. O lavabo dışında. Bir dakika. Haberlerden tsunami yaklaşıyordu. Çünkü arabayla evime gelirken radyodan dinledim. Yoksa geliyor gerçekten. Aa, olamaz.
Uyan uyan can kurtaran görevlisi. Ne oldu ya Rabbi? Ya Resulallah. Geliyor hadi. Sen niye bizi uyarmıyorsun? İzliyoruz. Biz biliyoruz. Evde izledik haberleri. Birazcık bekleyelim dedik. Bak geliyor arkadan. Bakma be tsunami tsunami bak. Benim kafamı şişiriyorsunuz. Ben uyuyacağım. O ses ne lan? Olamaz. Olamaz. Tsunami geliyor. Tsunami geliyor. Olamaz.